Selamlar arkadaşlar, ben Lautar. Videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? 2023 Dünya Şampiyonası için pikemlerimizi, tahminlerimizi yapıyoruz. 20 tane burada soru var. Bunlardan seçimlerimi yapacağım. Sizlere seçimlerimi paylaşacağım. Yani tutturma olasılığım bence düşük. Geçen sefer 2022'de pek tutturamamıştım ama neleri seçtiğimi, neler düşündüğümü sizlerle paylaşmak istedim. Hemen başlayalım. Dünya Şampiyonası etkinliğinde takımlar 9 tane 5 maçlık seriden kaç tanesini 0-2'den 3-2'ye çevirir? Yani comeback 9 maçta bence ya hiç olmayacak ya bir tane olacak. Bu çok zor zaten. 2 de olabilir ama 1 demek istiyorum ben bu 3'ü arasında kaldığımda. Ortadakini seçelim. Bir tane olur herhalde ya. Dünya Şampiyonası'nda en uzun karşılaşma ne kadar sürer? Bir kere kesinlikle 45 dakikadan uzun bir maç olur bence. Hatta bence 50 dakikayı da geçer ama 55 dakikayı geçer mi? Olabilir, neden olmasın? Böyle Kore takımları zaten genelde belli bir süreye kadar skorsuz 0-0 gidiyor. Sonradan açılıyor. Çin takımları daha böyle baştan skorlu başlıyor. O yüzden ben böyle iki Kore takımının denk geleceği bir maçta şöyle bir 53-54 dakika görürüz gibi. Tamamen hissiyatım öyle ve bu seçeneği seçmek istiyorum. Dünya Şampiyonası'nda kaç kere 5'te 5 yapılır? Ne bileyim, penta atmak o kadar kolay olmaz herhalde. Rakipler de sonuçta öyle boş takımlar değil. Şu kesinlikle olmaz bence. Ya 1 ya 0 olur ama bir tane olur herhalde ya. Ben öyle demek istiyorum. En çok hangi ejder kesilir? Bu tamamen şans. Yani bunlardan hangisi en çok çıkacak da o kesilecek. Yani kimya ve hextech diyesim gelmiyor açıkçası. Okyanus da biraz daha böyle uyduruk, değersiz diye çok sanki takımlar önem vermeyip belki kesmez. Atıyorum 3. 4. ejder Okyanus'tur, salarlar. Şu üç arasındayım. Alev, dağ ve bulut. Bulut diyeceğim. Yani tamamen random. Ben ama üçünden birini derdim. Dünya Şampiyonası'nda kaç kere baron çalınır? Baron çalınması meşhurdur biliyorsunuz. Bence bu yine olmaz. 9'un üstünde baron çalınmaz şimdi. Ama bazı maçlar oluyor ki bir maçın içinde 2 kere 3 kere baron çalındığı da oluyor. Şu ikisi arasındayım arkadaşlar. 2'den fazla da çalınır yani. Bir 5-6 kere çalınır ama 5 mi diyeyim 6 mı diyeyim? Hadi 3-5 diyeyim. Ama 6-8 de olası yani. Geldik daha zor sorulara arkadaşlar. Evet, bence en zor soru bu. Dünya Şampiyonası'nda en çok farklı rolde kullanılan şampiyon hangisi olur? Şimdi öyle bir şampiyon seçmeliyiz ki genelde bu farklı rol şampiyonlar şöyle oluyor. Destekte, jungle'da kullanılıyor ve sürpriz olarak mid'de veya topta. Hatta bazen hem mid hem top 4 bölgede de kullanılabiliyor. ADC'ler genelde olmuyor bu sorunun cevabı. Şimdi aklıma gelenler mesela ilk aklıma gelen Maokai. Destek oynanır, jungle oynanır, top belki.
Karma. Destek oynanır, top oynanır, mid oynanabilir. İşte ne bileyim Seraphine ama Seraphine şu an şeyde değil. Meta'da değil. Yoksa destek, mid, ADC 3-4 rolde oynanır. İşte Lynx Çerez'in videosunu izledim. Poppy diyor. Mantıklı. Destekte oynayan olabilir. Benim ama bu soruya Amumu olabilir. Destekte ve jungle'da. Ama işte koridorda da oynanması gerek. Şöyle hızlıca bakalım. Benim bu soruya bir aklımda yanıt var arkadaşlar. Cho'Gath olabilir. Mid'de, top'ta, destekte oynanabilir. Mantıklı. Ekko orman döner. Mid'de, belki top'ta oynayan görebiliriz. Yani çok seçenek var aslında. Benim bu soruya en aklımdaki iki seçenekten birincisi Gragas. Gragas destek oynanır. Gragas jungle zaten oynanır. Gragas top oynanır. Mid'de de neden olmasın. Gragas bir kafamızda dursun arkadaşlar. Ivern support'ta oynanır. Jungle'da oynanır ama sanki mid'de top'ta oynanmaz gibi. O yüzden Ivern'ü eliyorum seçeneklerim arasından. Jayce mid top olur ama 3 yerde oynanması lazım seçmemiz için. Karthus şeyde değil, metada değil çok fazla. O yüzden seçmiyorum. Şöyle baka baka gidiyorum arkadaşlar. Daha iyisini bulamazsam Gragas diyeceğim. Lilia koridorda çok fazla seçilmez. Sonuçta şey bu bir de. Worlds hani normal bir solo queue değil. O yüzden seçimlerimizi ona göre yapmamız gerekiyor. Düşünüyorum. Şöyle bakıyorum. Nasus, Nidalee bunlar hani birçok yerde seçilebilir. Benim dedim ya aklımda iki seçenek var. Birincisi Gragas, ikincisi Neeko arkadaşlar. Neeko support oynanır. Neeko jungle oynanır. Neeko mid oynanır. Çok zorlarsan Neeko topta da oynanır. Neeko ile Gragas arasında kalmış durumdayım. Pantheon çok iyi bir seçenek bence. Support oynanır, mid oynanır, jungle oynanır. Bak Pantheon da çok mantıklı. Pantheon, Neeko ve Gragas arasındayım. Şöyle bir tüm şampiyonlara hızlıca bakalım. Rumble mantıklı bir seçim arkadaşlar. Mid'de, top'ta, jungle'da 3 yerde oynanıyor. Sett çok mantıklı bir seçim arkadaşlar. Top'ta, support'ta oynanıyor. Mid'de oynayan olabilir. Ya bunlardan birisi olacak bu sorunun cevabı. Sylas, mid'de oynarsın, top'ta oynarsın, jungle'da da oynarsın. Tahm Kench, top'ta oynarsın, support'ta oynarsın. Seçenek çok. Ya ama ne bileyim, çok metada da değil şu an ama ben buna Neeko diyeceğim ya. İçimden öyle geçiyor. Gragas daha mantıklı bence ama Neeko demek istedim ya. Dünya Şampiyonası'nda en çok seçilen şampiyon hangisi olur? Bu soruya şu an metadaki şampiyonlardan seçmek gerekiyor. Şu an en böyle benim aklıma gelenler LeBlanc 1, Kaisa 2. Bunlar çok popüler. Azir her zaman.
İşte Nautilus, Renata bunlar iyi supportlar. Her zaman iş yapar. Leona her zaman metadadır. Bunlardan birini seçeceğiz. Şimdi şunu da düşünmek lazım. En çok seçilenin sürekli ban yemeyen bir şey olması lazım. Kaisa ve LeBlanc sanki çok ban yiyecek gibi geliyor bana ya. Ben buna Nautilus diyeceğim arkadaşlar. Nautilus sürekli seçilir gibime geliyor ya destekte. Çok ban da atılmaz. En çok yasaklanan. Sanki Kaisa'yı sürekli bir banda göreceğim gibi. Kaisa ya da LeBlanc derim buraya arkadaşlar. Kaisa seçiyorum. En çok katledilen, en çok seçilir dediğim Nautilus'u yine seçeceğim. Zaten kırılgan, zaten kendini feda eden bir şampiyon. Bence Nautilus olur. Buna support seçmek en mantıklı. Support ya da jungle. Top zaten mantıklı değil. ADC'ler, mid'ler zaten support ve jungle tarafından korunduğu için çok mantıklı değil. Dünya Şampiyonası etkinliğinde en az 5 maçta seçilen şampiyonlardan hangisi en yüksek kazanma oranı? Şimdi en az 5 kere seçilecek bir kere. Öyle sallıyorum çok az seçilen bir mesela Fizz nadir seçilir 1-2 maç ama kesin kazanır. Böyle bir şey değil. En az 5 kere seçilecek. Şimdi düşünelim. Bir kere bir şeyin gerçekten counter olmalı ki seçilsin ve direkt kazanmaya oynansın. Aslında bir şey değil mi? Fiora'da Gangplank'te çok iyi tercihler bence bu soruya. Gnar bu arada çok seçilebilir. Gnar'ı diğer şu en çok seçilene düşünebilirdik. Jax. Jax çok mantıklı. Jax'ı kör almazsın. Hep karşındaki topun eğer counter'ıysa alırsın. Ve Jax'lar genelde kazanır ya. Bu soruya Jax güzel bir cevap. Bu arada en çok seçilene K'Sante'yi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. K'Sante de çok seçilecek. Ben buna Jax diyeceğim galiba ya. Jax çok mantıklı geliyor şu an. Düşünüyorum. Yani tüm bunlar içinde böyle bir şeyin counter'ı olup ve seçildiği zaman da genelde kazanacak olan, ben buna Jax diyeceğim ya. Bu arada Sejuani de çok seçilecek bence arkadaşlar. Yani şuraya çok seçenek var ya. Neyse, şu an şu seçimlerimden memnunum ya. Devam ediyorum. En çok farklı şampiyonla oynayan oyuncu. Evet, geldik isimlere. Şimdi ben bir JDG fanıyım. <laughs> Onu baştan söyleyeyim. Ama buraya sanki mid lane'lerden birini seçmek mantıklı. Neden? Mid orta koridorun şampiyon havuzu şu an daha fazla. Knight diyebiliriz.
Yagao diyebiliriz. Düşünüyorum arkadaşlar. Showmaker. Bir de şeyi düşünmek lazım. Finale kadar gidecek birini seçmelisin ki bir takımı. Daha çok şey seçme olasılığı yüksek olsun. Chovy diyebiliriz. Güzel bir seçenek. Yani Chovy aslında Chovy güzel seçenek ya. Chovy'yi seçelim buraya arkadaşlar. Buraya ben Chovy diyeceğim. Chovy bir de genelde farklı şeylerle oynamayı da seviyor. Çok da iyi oyuncu zaten. Dünya Şampiyonası'nda tek bir karşılaşmada en çok skor alan oyuncu. Bir kere buraya ya mid'den ya ADC'den birini koymak mantıklı bence. Support zaten olamaz. Top da bence çok imkanı yok. Jungle'da böyle olabilir tabii. Kanavi gibi manyaklar yapabilir ama ben buraya Ruler'ı seçeceğim ya. Ben Ruler'ı zaten aşırı severim. Ruler'ı seçtim. KDA'sı en yüksek oyuncu kim olur? Az ölecek, çok adam öldürecek. Kanavi ile Knight arasındayım. Elk de çok mantıklı seçim biliyor musunuz? Elk de çok iyi oynuyor. Ama ben buna Kanavi diyeceğim ya. Emin olamadım ya. KDA şey bir şey. Çok da ölmemesi lazım. Knight mı desek arkadaşlar? Knight diyelim. Knight diyelim, evet. İlk kanı kim döker? Ben direkt Jungle'a veriyorum bunu. Kanavi'ye verdim arkadaşlar. En az bir kere 5'te 5 yapacak. Buna Elk diyeceğim işte. Nerede Elk? Elk yapar. Çin takımları manyak zaten. Çılgın oynamayı severler. Devam edelim. Ya, tamamen hiçbiri tutmaya da bilir. Olasılık dahilinde. Şansımızı seçiyoruz işte. Dünya Şampiyonası'nda 2 veya daha fazla, daha az takıma sahip bölgelerden hangi takım turnuvada en çok ilerler? Çin ve Kore dışında hangisi en ileriye gider? Soru bu. Burada benim iki seçeneğim var. Ben Detonation Focus Me'yi çok seviyorum. Ama gerçekçi olmak gerekirse Gamma Esports, PSG Talon bunlardan daha güçlü. Brezilya takımı hiç belli olmaz. Her şeyi yapabilir. Ben PSG diyeceğim ya. En bilindik ve en olasılığı yüksek bence PSG Talon. Hangi takım en kısa sürede maçı kazanır? Kime karşı oynadıkları çok önemli olmakla beraber dediğim gibi Kore takımları işte Damwon Plus Kia ve Nerede bizim Gen.G'miz? Gen.G biraz daha şey bence. T1 birazcık daha böyle geç açılan, oyun başı disiplinli oynayan takımlar. Ben buna şu ikisinden birini diyeceğim arkadaşlar. JDG ve Bilibili Gaming. Bunlar Çin takımı. Hemen başlıyor. Yok edelim, bitirelim. Hele bir karşısına atıyorum Loud geldi, böyle bir şey takım geldi. Onları yok edelim diyebilirler. Bu arada KT Rolster, Weibo Gaming çok iyi takımlar var ya. Çin ve Kore gerçekten. Ben buna Bilibili Gaming diyeceğim ya. Her şeye JDG demeyelim. Dünya Şampiyonası etkinliğinde en çok baron çalan takım hangisi olur? Buna da farklı bir şey diyelim. T1'ı hiç seçmedik ya. T1'a çok ayıp ediyoruz. Koskoca T1 hemen seçtik. Dünya Şampiyonası etkinliğini kim kazanır? Dediğim gibi ben GDG diyeyim. GDG'ciyim. <laughs> Söylemesi zor ama. Ya bilmiyorum, GDG'ye benim yıllardır sempatim var. LoL'ü zaten 2 senedir falan öğrendim, oynuyorum. GDG'nin oyun tarzını çok seviyorum. T1 çok büyük takım ama mesela şu final olsa ben direkt bunları destekliyorum. Çoğunluğun aksine herkes Faker'cı olduğu için T1'ı destekliyor ama ben GDG'nin oyun tarzını aşırı beğeniyorum. Aşırı seviyorum. Ve Dünya Şampiyonası'nda en çok farklı şampiyonla oynayan takım hangisi olur? Bunun oyuncu versiyonu vardı. Buna ben Chovy demiştim. Ama şimdi buna finale giden birini seçmek mantıklı bence. Ben GDG'nin kazanacağını düşünür de burada başka birini seçersem saçma olur. Ne kadar çok maç oynarsa o takımın daha çok şampiyon seçme olasılığı yükselir. O yüzden ben buna da GDG diyorum arkadaşlar. 20 tahminim bu şekilde arkadaşlar. Bir de şurada bir şey var. Yükseleceğini düşündüğün iki takımı seç diyor. Zaten PSG Talon birisi. Diğerine de Gama Esports'la GG arasındayım. BDC de çok iyi takım. Hadi BDC diyelim ya. Ama şimdi bu ikisi birbiriyle oynayacak sanırım. Atıyorum burada %50 risk almaya gerek var mı? Bu bunu yenerse bu direkt eleniyor. Şunu iptal edeceğim arkadaşlar. Ben Gamma Esports ve PSG diyeceğim. Bu şekilde tahminlerimizi kaydettik arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kristal Küre 2023 Dünya Şampiyonu tahminlerim bu şekilde. Sizler de tahminlerinizi 4 gün var yapmayı unutmayın. Pick'em LOL yazarak girebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.